AK Partili vekilden flaş iddia, saraydan para alıp parti kuran kim? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde devam eden bütçe görüşmelerine AK Parti Trabzon Milletvekili Salih Kora ile C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay arasında yaşanan tartışma damga vurdu. Engin Altay, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun on bin dolar rüşvet alan vekil iddiasını gündeme getirince AK Partili Salih Kora'dan çarpıcı bir karşılık geldi. Salih Kora, Cumhurbaşkanlığından para alarak bir parti kurulduğunu iddia etti. Salih Kora C H P'li Engin Altay'a, saraydan para alıp da parti kuran kimdi? Onu açıklayın açıklamasıyla karşılık verdi. C H P'li Engin Altay'ın bütçe üzerine yaptığı konuşmadan öne çıkan başlıklar şöyle. Bütçe hayırlı olsun diyeceğiz ama çok hayırlı görünmüyor maalesef. Burada bütçe yapıyoruz. Tabii konuşmuşsunuz, anladım ama şimdi bütçeniz, bugün meclis başkanlığı, yarın bakanlar başlayacak, pazartesi günü. Medyayı, sunuşta, burada tutup dışarı çıkarmak, bütçenin şeffaflığıyla bağdaşmaz. Milletten neyi kaçırıyoruz, onu anlamış değilim. Bunu doğru bulmadığımı belirteyim ama millet her şeyin farkında, onu da bildiğimiz için böyle bir rahatlığımız var. Bütçe yapıyoruz. Pazartesi bakanlar gelecek, sizden, meclisten, Yüce Meclis'ten para isteyecekler ve Yüce Meclis parayı verecek. Parayı verecek ama anayasa, Yüce Meclis'e, verdiği paranın nereye harcandığını kör kuruşuna kadar denetlemek gibi de bir görev veriyor. Anayasa ve millet veriyor bu görevi. Böyle olduğu zaman burada bu yapılabiliyor mu? Ne kadar yapılıyor? Buralarda ciddi kaygılar, endişeler var. Kaygı ve endişenin dışında somut tespitlerimiz var. Bunları paylaşacağız. Kamu Denetçiliği Kurumu düşünce olarak güzel aslında. Başkan kusura bakmasın, bu kurum, biraz eski AK Partililerin istihdam ofisi gibi oldu. Eki yok, yetki yok, sorumluluk yok. Görevsiz yetki, yetkisiz sorumluluk olmaz. Yönetim biliminin temel kuralına da bu aykırı. Ama böyle bir kurum orta yerde var. Güzel, bence de olmalı. Aslında bu, Avrupa Birliği normları kapsamında da. O zaman, ben o zaman da meclisteydim, böyle yapıldı, bir yasalaştı, anayasada yer buldu ama mesela ben şunu merak ediyorum. Kamu denetçiliğinin hak ihlali kararı verdiği konularda İçişleri ve Adalet Bakanları ne yapıyor? Merak ediyorum. Yani bu hak ihlaline ombudsmanımızın, ombudsmanlığın verdiği hak ihlalleriyle ilgili bir düzeltme, bir özür, bir iade var mı? Yani bu hak ihlalinin, ortaya koyulan hak ihlalinin gereği yapılıyor mu? Yapılmıyor. Sayıştay şunun için önemli. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına devletin kör kuruşunu takip etmesi gereken bir kurum. E kısmen de aslında ediyor gibi. Başkan, yani Sayıştay raporları her sene biraz daha daralıyor ama Sayıştay raporu gönderiyor meclise.
Örnek, Karayolları Genel Müdürlüğü. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Sayın Başkan, öğrenmek istiyoruz. Sayıştay diyor ki yüz on milimetre kablo muhafaza borusu iş kaleminin, Türkiye Enerji Dağıtım Anonim Şirketi resmi birim fiyatlarının yaklaşık üç yüz on beş katı fiyata yaptırıldığı tespit edilmiştir. Sayın Başkan, Sayıştay meclis adına çalışan bir kurum. Başkanı yanınızda oturuyor. Daha somuta indirgersek bu şu demek, Türkiye Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi resmi fiyatı yedi lira doksan dört kuruş. Sayın Şentop, bunu takip etmek sizin göreviniz. yedi lira doksan dört kuruşluk iş için üç yüz on beş katı olan iki bin beş yüz liradan ödeme yapılmış. Ey meclis, ey meclisin milletvekili, ey aziz millet, Türkiye Cumhuriyeti'nde Sayıştay diye bir kurum var. Elimde Karayolları Genel Müdürlüğü ile ilgili böyle bir denetim raporu var. yedi liraya karşılık iki bin beş yüz lira, bir metrede. Başkanım, bunun hesabını soramıyorsak hepimiz burayı terk edelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kapatalım. Bu olabilir mi, böyle bir şey olabilir mi? Bunu anlamak mümkün değil. Böyle onlarca, yüzlerce bulgu var. İktidar milletvekillerine de seslenmek istiyorum. Hepimiz, maaşıyla geçinen benim gibi insanlarsınız ya. Bir müteahhide yedi liralık boru için iki bin beş yüz liraya ödeme yapan karayollarına hesap sormak, benden önce senin işin kardeşim. Sen yürütmeyi oluşturan partinin milletvekilisin ya. Bunu soramayacaksak burada niye oturuyoruz? Mesela Sayın Başkan, şuna müdahale etmeniz lazım. Siz, milletvekillerinin başkanısınız. Onların onurunu, haysiyetini korumak sizin göreviniz. on bin dolar rüşvet alan milletvekili kimdir? Türkiye'de gelmiş geçmiş bütün milletvekillerini itham altında tutan bir tablodur. Bunu iddia eden kim? Maalesef İçişleri Bakanı'dır. Böyle bir şey olabilir mi ya? Meclis bunun altında kalabilir mi? AK Parti Milletvekili Salih Koray'a bir dur ya. Sen utanmıyor musun? on bin dolar alan milletvekili belki de sensin. Sözümü kesme. Salih Kora'nın Engin Altay'a terbiyesiz demesi üzerine terbiyesiz sensin. Sen nasıl terbiyesiz dersin bana? Asabımı bozma benim. Bak Salih, beni kızdırma. Terbiyesiz, ahlaksız. Merkez Bankası, meclise gelip hesap verecek, vermiyor. Kur korumalı mevduata kaç lira ödedin, diyor, ben buna cevap vermem, diyor. Ve o Merkez Bankası Başkanı genel kurula gelecek öyle mi? Onu genel kurula sokmayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden özür dilemeden Merkez Bankası Başkanı, o genel kurula giremez, nokta. Türkiye Büyük Millet Meclisi, kendisine saygısızlık yapanları genel kurula kabul edecek kadar aşağıya düşmedi. Yurt dışından Türk vatandaşlığına geçirenlerin sayısı. Bir milletvekili bunu bilemiyorsa, kaç yabancı Türk vatandaşlığına geçti, bunu bilemiyorsa, o milletvekilinin milletvekili olmasının bir anlamı yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varoluşunun da bir anlamı yoktur.
O çok bilmiş bürokratlarınız, siz vermiş olamazsınız şöyle bir cevap, siz makul diyorsanız konuşmamı burada size teşekkür ederek kapatacağım. beş bin dokuz yüz bir sayılı Türk Vatandaşlığı Kanunu ve Türk Vatandaşlığı Kanunu'nun uygulanmasına ilişkin yönetmeliğe göre gerekli iş ve işlemler yapılmaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı sıfatıyla meclise verilmiş böyle bir cevabı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na saygısızlık olarak görmüyorum derseniz konuşmamı burada sonlandırırım. Ama görürsünüz, biliyorum. Bu saygısızlık, böyle cevap olmaz. Soru önergesine alınan yanıtı yırtarak. T R T'ye soru sormuşuz, siyasi partilerin gruplarını niye vermiyorsunuz ya da kaçar dakika veriyorsunuz diye. Yani cevaba bak. Kanuna göre haber programlarına yer veriyoruz. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi grup toplantılarının tamamı veriliyor, C H P'ye beş dakika, İyi Parti'ye iki dakika, H D P'nin hiç verilmiyor zaten. Ve bu T R T, kim bu T R T? Devletin kurumu. Böyle devlet olur mu Sayın Başkan, böyle devlete demokrasi denir mi? Sayın Cumhurbaşkanı, meclise geldiğinde telefonlar çalışmıyor. Jammer var. Ne olacaksa. Bu koca, kadim devlet, Cumhurbaşkanı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi yerleşkesinde bu kadar büyük bir önemle koruma gereği duyuyorsa eyvah ki eyvah. Afrika'da kabile liderlerinde olur böyle uzun namlulu silahlarla koruma. Benim penceremin kenarında patır patır postallar, otomatik silahlar. Tepede helikopter. Sayın Cumhurbaşkanı, korkmaya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geliyorsun ya. Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.